Aman.
Halebidu'nun kalbine hoş geldin. Evet, Ganesh'in fil dişi son olarak burada göründü.
Muazzam.
Ha.
Ne?
Heykellerin arasında bent benzeri bir şey olması gerekmiyor muydu?
Akıntı yüzünden aşınmıştır.
İçeri nasıl gireceğiz?
Bekle. Hey, taca baksana. Pek zarar görmemiş.
Haklısın. Belki de gözlem kulesiydi.
Persler oradan girmiş.
Çok uzun zamandır bu mekanın adını duyuyordum. Karşımda durduğuna inanamıyorum.
Fotoğraf çeksene. Babana yollarsın.
İyi fikir.
Ne yani? İhtiyar bilgisayar kullanmayı bilmiyor mu? Sen yine de çek, gidince gösterirsin.
Aslında bunun için 20-30 yıl kadar geç kaldım.
Ben...
Cidden gerek yok. Ben iyiyim. Ne dersin? Halebidu'ya gidelim mi?
Olur. Hadi.
İnanması çok zor.
Bunu yapmak ne kadar sürmüştür? Zanaatkarlar, mühendisler.
Evet, eserleri hala duruyor. Ama onlar artık yok. Kral servetini böyle cezbedici bir hedef yerine halkını korumak için kullanmalıymış.
Aşağı merdiven buldum. Daha doğrusu geriye.
Taca nasıl çıkacağız sence?
Helikopteri getirdin mi?
Evde unutmuşum.
Tüh, o zaman tırmanacağız.
Buraya gel. Karşıya geçebiliriz.
Tamam, hazır mısın?
Önce sen. Tamam. Şimdi nereye?
Yukarı bir yol bul. Tamamdır.
Yakından çok daha etkileyici duruyor.
Ve daha da yaklaşıyoruz. Özür diliyorum. Yukarıya.
Geldim.
Hadi bu taraftan.
Peki bu güvenli mi?
Hep aynı şeyi sorup duruyorsun. Hiç güvenli olmayacağını farz edersen vakit hiç...
Aa, olamaz.
Siktir. Bu arada kesinlikle güvenli değil.
Gördüm. Geri çıkabilecek misin?
Evet, sen devam et. Ben yetişirim.
Gel. Elimi tut.
Sorun yok, hallederim.
Uzatma da kabul et. Gel bakalım.
Lütfen dediğin için kıramadım.
Lütfen falan yok. Ganesh'in engelleri kaldırdığını sanıyorum.
Eğer kötü niyetli olduğunu düşünürse bal gibi de engeller.
Bu yüzden mi Halebidu için seçilmiş?
Kendisi iyi talihin de tanrısı. Refah ve başarı için ona dua edersin.
Anladım. Bayağı güzelmiş. Geçmenin tek yolu gerçekten bu mu?
Evet. Ah, inanılmaz.
Ah!
Eğleniyor muyuz?
Bu yaptığım en çılgınca şeydi.
İyi mi yoksa kötü mü?
Sonra söylerim.
Ah! Ah! Tamamdır. Çok iyi gidiyorsun ahbap.
Sağ ol. Taca ulaşsak çok daha iyi olacak.
Hala Asav'la karşılaşmadık. Dilimi ısırayım.
Buralarda. Yukarıda olduğunu sanmıyorum.
Nedenmiş?
Onda bu kadar tırmanacak göz yok.
Sanırım taca doğru sallanabileceğimiz bir yer gördüm. Birazcık daha ileride. Sağ ol.
Acele et, tırman. Kayıyorum.
Ha? Değdi mi?
Etkileyici.
Evet.
Şimdi bundan nasıl iniyoruz?
Tamam. İşte böyle yavaşça.
Tamam. Burası daha sağlam gibi.
Ağzını hayra aç. Pers ordusu da olmasa buraya giremeyecektik. Vay be, iyi atış.
Perslerde trebüşe varmış.
Trebüşe mi? Sen de herkes gibi mancınık desen olmaz mıydı?
Trebüşe bir mancınık türüdür. Bunun gibi daha ağır cisimleri taşıyabilir. Onları daha uzağa atabilir.
Evet, bunu askerde mi öğrendin?
Wikipedia'dan baktım. Herkesin yaptığı gibi.
Hazır mısın?
Önden buyur.
İnanmıyorum. Eski dostlarımız. Parashurama ve Ganesh.
Dost, savaşıyor gibi.
Hindu tanrıları iblislerle savaşmadıkları zamanlarda birbirleriyle savaşırlardı.
Evet ama bu adil. Ganesh savunmasız.
Ne yapalım? Belki de onun tarzı böyledir.
İnanılmaz. Burayı resmen dağın yamacına oymuşlar.
Öyle görünüyor.
Kapıya barikat kurmuşlar. Pek bir faydası olmamış.
Perslerin yukarıdan gelmesini beklemiyorlarmış sanırım.
Önceki iki istiladan sonra her şeye hazırlıklı olmalarını beklerdim.
Belki de yenilgiye uğrayacaklarını düşünmediler.
Buradan.
Arkandayım.
Hey bak, silahlar. Haklıymışsın Nadine.
Bazen tutturuyorum. Bunlar Perslerin mi?
Aa, Hoysala ve Pers karışımına benziyor.
İlk savunma hattı.
Ufaktan aşama kaydediyoruz. Hey, yine o kapılardan biri. Bir bakalım. Güzel, bu çalışıyormuş bak. İşte böyle. Biraz ışıklandırma iyidir.
Burası mezarlık gibi.
Hinduların pek mezar adeti yoktur. Genelde yakmayı tercih ederler. Çok güzel bir seremonidir. Antiyeşti, Sanskritçe son fedakarlık demek.
Fedakarlık.
Bedenlerimizi ödünç alınan araçlar gibi düşün. Sonunda iade ediyorsun ki başkaları da faydalansın.
Hoş bir düşünceymiş. Tabii bu zavallılar kaçırmış.
Hey, yukarı! Bu da ne böyle?
Tanrım. Burada bitmiş. Son direnişmiş.
Ah, İmparatorluğu kurtarmaya yetmemiş. Ama en azından bize kaldılar. İşte giriş burada. Nadine, arkadaşa yardım eder misin?
Tabii.
Gel ihtiyar. Tamamdır. Affedersin. Pardon.
Gitgide yaklaşıyoruz.
Umarım bunlardan yakınızdır.
Bu mekanizma tanıdık geliyor.
Umarım suyu falan açmıyoruzdur.
Ha. Bu biraz farklıymış.
Bunlar ne böyle?
Bir tahminde bulunacağım. Bir tür mekanizma ve açacağı şey de işte o kapı. Pekala, sol tarafa bakarsak Shiva Parashurama'ya baltayı veriyor ve sağda da bizim Parashurama Ganesh'in dişini kesiyor.
Nasıl? Baltayla mı?
Evet.
Ganesh'in babası Shiva'nın Parashurama'ya verdiğiyle mi?
Evet.
Manyakça bir şey.
Aile işte. Hadi şu kapıyı açmayı deneyelim.
E nasıl olacak peki?
Sanırım uğraşırken öğreneceğiz. Bakalım bu neye yarıyor. Tamam, bu parçayı benden uzaklaştırdı.
Gölgesi de hareket etti.
Bunu deneyelim. Sen şuraya geç. Ne olduğunu şimdi anladım.
Gölgeler sembollerle oluşuyor.
Evet, bakalım hepsini hizalayınca ne olacak?
Eğlenceli bir şey gibi.
Peki bu nasıl? Tamam. Ya şimdi? Ve şimdi... İşte.
Sanırım oldu.
Başardın. Kapı açıldı.
Hep yaptığım şeyler. Sala ve kaplan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sorun yok değil mi?
Bilmem.
Ölmeyelim yeter.
Çok sıkıcısın. Hazır mısın? Hey hey hey.
Dikkat et.
Ha.
İnanılmaz.
Shiva aşkına.
Aynı şeyi söyleyecektim. Frazer!
Ross? Tamam, hayır sorun yok. Sanırım doğru yoldayız.
Doğru mu? Lanet fil dişi nerede?
Bilmiyorum, olanlara anlam veremiyorum.
Hayır, çok açık. Hoysala bizi boş yere gönderdi.
Sanırım haklısın.
Harika.
Hayır, beni bir dinle. Ganesh, Halebidu'nun nesi?
Sembolü.
Ve Shiva da Belur'un nesiydi?
Sembolü.
Ki o da eski...
Başkentti.
Aynen öyle. Peki ya kralın diktiği bu muazzam şehir Persler için mükemmel ötesi bir hedef olduysa?
Böylece eski başkent unutuldu. Yani koca şehir bir tuzaktı.
Ya Belur'u korumak için feda ettilerse?
Ve hazineydi.
İddiaya girerim ki fil dişi buraya hiç ama hiç gelmedi.
Belur nerede?
Siktir.
Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Yıkılıyor. Köşeyi tut çabuk. Frazer! Ben iyiyim. İlerle.
Pardon. Merdivenler hadi. Durma. Devam et. Ah, ah, gitti. Ben iyiyim. Hadi. Ah, ah, ha, ah, ah.
Ay anasını.
Sen iyi misin?
Nasıl hala hayattayız?
Biraz yetenek, biraz da şans işte. Hey, iyi işte ortak.
İyi işte.
Ah, çak bakalım. Tanrım, ne yapıyorsun?
Korkunçtu.
Senin adına utandım. O derece yani. <laughs>
Yanlışsam düzelt ama. Burada bir şelale yok muydu?
Evet vardı.
O ses de neydi öyle?
Kemerler. Şelaleden akan su orada birikiyor.
Harika. Bunu biz mi yaptık?
Aslında ben yaptım.
Ukala. <laughs> Şey bak. O konuyu hiç açmamam gerekiyordu.
Ah, sorun yok. Bence ikiniz harika bir ikili olurmuşsunuz. Asav da senin gibi inatçılıkta sınır tanımıyor. Burada olduğumuzun farkına varmışlardır. Ufaktan gitsek iyi olacak.
İyi dedin. Gel hadi.
Pekala. Ah. Ah. Su kapıya doğru akıyor. O yüzden kemeri takip edelim.
Anlaştık. Önden gideceğim.